Parkur diye bir haritadayım. Yanımda hiç kimse yok. Şuradan şöyle zıplıyoruz. Aa, yanımda Pedro. Ya gördüğünüz şey var işte arkadaşlar. Ama şu an yani sesini veremez. Şimdi buradan şöyle çıkalım. Aha. Gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Bu da böyle bir kötülüğü var. Düştük mü direkt acayip en başa dönüyoruz. Devam edelim. Düştük. Aslında yanımda şu an bir sürü kişi var. Ya şaka ya şaka. Bugün arkadaşlar Build Battle oynayacağız. Bir el atacağız, gideceğiz çünkü zamanımız yok. Bir el atıp çıkacağım. Ben bunu buglandırıyorum. Bak görünmüyor. Ama var. Sen ne yapıyorsun abi? Krallığın iyi gidiyor mu? Adını King koymuş kral sanki. Arkadaşlar 15'lik 14'e düşmüş. Şu ışıkları da açayım ben. Allah. Öf. Ay ünlüyüm galiba, peşimden geliyorlar. Ay kaç. Orası öyle değildi. Abi. Skywars'ın arkasına geçtim. Skywars. This is the Spartacus. Olmadı ya la. Hop. Allah. Burada süs yapalım kendimizi. Aa. Aa, alta indi. Allah Allah.
Ne kırıyorum ben? Glowstone bu kadar yavaş kırılmıyor. Ya Glowstone'muş işte. Abi gelin artık, bir türlü gelmediler. İkili. Yetmedi. Oh. Çok güzel bir fikrim var. Çok güzel saklandım ama. Bir saat sonra. Olmadı olmadı, biz bunu 2 saat yapalım. Nasıl bir yer ya? 3 saat yapalım. Üh ama yani. 10 saat. 15'ti. 13 kişi kaldı. Evet arkadaşlar, 4 dakika geçti, hiç kimse gelmedi. Başka bir server'a girdim. Oldu. Ne istiyor? Summer. Yaz. Tamam arkadaşlar, şimdi böyle bir yer yapalım. Şezlonglar için de şunları kullanacağım. Çok güzeldir. Şemsiye yaparım. Yani yapabiliyorum. Hemen şöyle. Burada da keşke zemini değiştirme olsa. Kum yapardım. Şunu şöyle yapalım. Bence en güzel bizimkisi olacak diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu şuraya, şunu şuraya koyalım.
Güzel oldu aslında. Şurada bir atlama yeri. Şuralar su olsun. Bu kadar su yapabildim yani. Daha çok olmuyor. Bu ilde harcamam lazım vaktimi. Suya değil. Hemen şöyle yapsak. Daha çok şöyle. Tamam. Hemen şuradan şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ya bir türlü kırılmadı çit. Plaj kısa zamanda nasıl yapılacak ya? Nasıl yapalım? Abi fikrimi görsünler de. Diğerlerini yapacaktım. Vakit olmadı derim. Ya diyemiyorum ki. <coughs> Abi fikrim böyle bir şey. Bunu böyle yaptıysak şunu da şöyle yapacağız. Bunu böyle yaptıysak bunu da böyle yapacağız. Bunu da mecburen böyle yapacağız. Yani şöyle olacakmış. Biraz daha suyu düzgün verebilirim. Ya niye çit koydum? Şunu kıralım ya da kötü oldu. Güzel oldu ya. Bir de şuraları chest koysam. Glowstone var mı? Glowstone hemen. Aman glowstone'la uğraşamam. Hemen meşale.
Abi kır kır kır, kötü oldu meşaleler. Kır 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 kır. Hayır arkadaşlar. Pup verelim. Bu güzel olmuş ama kastı. Şuna daha çok uğraşmış. Yani. Chatimizi açalım, ne verdiğimi görün. Bu ne Allah aşkına? Ten. Pup. AFK kalmış adam. Güzel skin'i varmış ha, yapabilirim. Bizim skin de bayağı eskidi valla. Bu ne Allah aşkına, güneş yapıyormuş da anlamamış. Pup. Şuraya su dolduracakmış. Ya ben de şöyle yükseltiler yapsaydım iyi olurdu. Zaten zar zor vakit yetiştirdim. Abi şu an ondalar mı? Hayır. He, bende lag oldu. Bu ne? O cheat ne? Abi süper poop. Abi ne yazıyor çok merak ediyorum. Of. Ne verecekler? Abi nasıl poop? He, tabii yenisinler diye yapıyor. Bak adam, bilen adam bunu verdi. Abi kumsal onun için kumsal olabilirdi yani. İnsan bir şeyle... Bu mu birinci oldu? Bu mu birinci oldu yani? Bu mu bir... Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve yorumlamayı unutmayın. Bay bay.